Biz direkt kendi aracımızdan çıktık, geldik buraya.
Ha, bu benim numaram.
Sen çok içindesin, hıçkırık mı tuttu kız? He? Allah hıçkırık mı etti sen?
Buraya koyalım mı? Ya da elimizde mi tutalım?
Riskli bir gebelik olduğu için zaten korku oluşmuştu. Ben 3 gün hiçbir şey yiyip içememiştim. Şok geçirmiştim böyle. Deprem anında bizzat Malatya merkezdeydim. İkinci depremden sonra bayağı böyle şey olmuştuk. Hani çok şiddetli hissetmiştik. Eşim o zaman yanımdaydı sağ olsun. Durumumun da kritik olduğunu bildiği için bir arkadaş vasıtasıyla işte görüştü. Beni bekletmeden hemen buraya getirdiler. Biz o esnada hani 112 acil servislerden yardım isteseydik tabii ki de devletimiz her şekilde bize her imkanı sunardı. Ama o anki durum gerçekten mahşer gibiydi. Yani böyle insanlar hep bir yerlere koşuşturuyor. Ekipler falan hep böyle bir acil hastalara ulaşmaya çalışıyor. Bizim de kendi imkanımız olduğu için, aracımız olduğu için, imkanımız olduğu için kendimiz gelmek istedik. Hani orada ekipleri de bir ekip bir ekiptir diye meşgul etmeyelim diye kendi imkanlarımızla Konya'ya geldik. Gelir gelmez biz gece 1'de geldiğimiz zaman doktorlar hep seferber etmişti. Bizi bekliyordu hazır bir şekilde. Hemen yukarıda işte yoğun bakım ünitesine alındı. Takiplerim yapıldı, tahlillerim yapıldı. Sabahına servise geçiş yapıldı. Bebekte gelişim geriliği olduğu için. Bir hafta beni tedavi altında tuttu. Hem risk faktörlerini takip etmek için hem de bebeğimizin işte gelişim geriliğinden dolayı birkaç tedavi gerekiyordu. Onları tamamladıktan sonra dedi ki işte 36. haftayı biraz geçelim, doğuma alalım dedi. Dün sabah da saat 8 gibi doğuma aldı. Sağ olsun doğuma bizzat kendi girdi. Riskler çok olmasına rağmen hamdolsun güzel bir operasyon geçirdik. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Konya halkına da, Konya'da bulunan Meram Tıp Fakültesi çalışanlarına da, personeline de hepsi ayrı ayrı o kadar güzel ilgilendi ki. Burada bir sürü insanla tanıştık, aile olduk. Hiç bilmediğimiz bir memlekette gerçekten çok kardeşimiz oldu. Deprem zorlu bir süreçti ama sağ olsun burada aile gibi olduk. Hani Türk halkının birliğini, gücünü burada insan hissediyor. Oradaki zorluklara rağmen geldiğimizde burada bizi böyle sıcak karşılamaları, sahip çıkmaları, o kötü anıları bir nebze de olsa hani hafifletmeye değdi gerçekten.
Sen bugün arkadaşlık mı ettin? Hı? Şöyle hele şey.
Dediğim gibi Allah kimseyi dara düşürmesin. Düşerse de böyle iyi insanlarla karşılaştırsın. Biz Konya'yı çok sevdik. Konya halkını çok sevdik.